Alacağım. Sıpa gözüm.
Hı.
Poyraz olayını ne yapacağız ya? Ne diyeceğiz?
Hangi konuda?
Kyoto Sözleşmesi.
Aa, ne anlar Kyoto Sözleşmesi'nden?
Ya niye anlasın Kyoto Sözleşmesi'nden? Ne alakası var konunun Kyoto Sözleşmesi'yle? Bizi diyorsun. Nasıl diyeceğiz?
Ne olmuş ya? Abimden mi saklayacağız?
Ya ben şu anda arkadaşının bacısına yazan adam pozisyonundayım ya.
Ne saçma sapan konuşma ya.
Bizim alemde böyle şey yapan adamı çizerler. Nokta.
Herkesin hayatına kimse karışamaz abi. Ayrıca o kadar tırsıyorsan merak etme, ben söylerim.
Tırsma yok ya. Ne alakası var? Tırsmayla ne ilgisi var? Sen benim bugüne kadar bir şeyden tırstığımı gördün mü ya? Racona ters diyorsun. Yani ya hadi tamam Poyraz, hadi tamam. Ya Bahri babam ne yapıyorsun oğlum sen derse ne diyeceğim?
Ha, şimdi Bahri Bey amca gönül adamı. O anlar bence bu işlerden.
Alo.
Dedem operasyona gidiyoruz.
Ne operasyonla?
Adil'in adamları kazan kaldırmış. Baskın yapacağız. Silahlı çatışma ihtimali de yüksek.
Çift tabanca gel diyorsun yani.
Ha oğlum sen gel de ha.
Ya tam konum at.
Tamam atarım konum. Adama bak ya, manitasıyız sanki, konum atmıyor ya.
İşe gidiyorum ben.
Aslan oğlum gelmiş. Baba.
Ne macera yaşadık değil mi baba ya?
E tabii oğlum, bana takıl, hayatını yaşa ya.
Ne haber Sinan?
İyidir Ayşegül abla. Sen çıkıyor musun?
Çıkıyorum.
Hı. Ben de kuru fasulye pilav cacık takılırız diyecektim.
Ya benim hastaneye gitmem lazım. Ne zamandır gitmiyorum. Sonra takılırız, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ya baba çok pis ocağına düştüm. Lütfen yardım et.
Ya ne oldu oğlum yine?
Ya bizim okulda şimdi böyle şarkılı türkülü bir atraksiyon var. Beraber şarkı söyleyeceğiz. Yani babalar ve oğullar günü. Herkes babalarıyla bir şey yapıyor. Yani ben de dedim ki sen güzel gitar çalıyorsun. Yani ikimiz beraber şarkı söyleyelim.
Cazcı kardeşler hesabı, ha?
Yok kardeşler değil. Baba oğul. Hem kardeş olduğumuzu kimseye inandıramayız.
Doğru diyorsun.
Tamam dur, ayarlarız tamam.
Ay evim evim güzel evim. Neydi o dün geceki sirk be?
Hı hı. Siz de sahnenin yıldızıydınız dün gece Songül Hanım.
Bir şey mi oldu dün gece?
Yok, bir şey olmadı.
Efendim, memur beyler sizi görmek istediler.
Ne oldu, hayırdır, bir şey mi var?
Sadrettin Umman ve Songül Umman'ı emniyete götürmek için geldik.
Ben avukatlarıyım. Konu neydi?
Cinayet soruşturması.
Şimdi bittik işte.
Melahat Hanım, geçen gün için size ne kadar mahcup olduğumu anlatamam.
Çevirdiğiniz tiyatrodan bahsediyorsunuz tabii.
Aman efendim, tiyatro demeyin. Poyraz evladım bana destek olmak istedi. Ben de heyecanlanınca...
Aman Cevher Bey, heyecanlanacak ne var? Siz de ben de yetişkin insanlarız.
Aman Melahat Hanımcığım, ben sizin yanınızda gencecik bir delikanlıya dönüşüyorum. Melahat Hanım, izninizle o yarım kalan mevzumuza dönebilir miyim?
Tabii, tabii. Buyurun Cevher Bey.
Melahat Hanımcığım, ben öyle süslü püslü cümleler edemem.
Zaten gerek de yok Cevher Bey.
Ben sizin desti izdivacınıza talibim efendim.
İyi de evlenince burada mı oturacağız Cevher Bey? Şuraya bakın. Her taraf dökülüyor. Yani şöyle ciddi bir tadilat gerekiyor.
Yani evet mi diyorsunuz?
Evet, evet diyorum. En kısa zamanda evlenebiliriz.
Ay, <laughs> ne mutlu evleniyorum diyenlere o zaman. <laughs> Ay.
Bak evladım. Buna gitar derler.
Onu biliyorum baba.
Hı. Al bakalım o zaman.
İyi de ben gitar çalmayı bilmiyorum ki.
Öğreneceksin artık oğlum. Ne yapalım?
Yok ya. Ya baba, ben bu senin gözü önünde rezil olmayı göze alamam.
Buse kim be oğlum be?
Buse. Ya baba çok güzel kız ya. Görsen aklını çıldırırsın.
Oğlum sen yine mi aşık oldun?
Bu seferki aşk değil baba. Kara sevda. Yani aşkımdan çöllere düşmesem iyi. Ama baba, bizim bu performansımız benim gelecek hayatımda çok önemli.
İyi. Ne söyleyeceğiz peki biz?
Patlatırız bir Akdeniz akşamları, olur biter.
Hayatta olmaz. O şarkı olmaz. Onunla olmaz.
Ege akşamları yapalım o zaman.
Oğlum saçma sapan konuşma. Öyle bir şey yok bir kere.
Marmara akşamları da mı yok?
Tamam oğlum sen şimdi sapıttın tamam mı? Sen 2 dakikacık sus. Ben de düşüneyim tamam mı? Marmara akşamlarıymış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.